Merhaba sevgili koçlar. Bugün fazla mükemmelliyetçi düşünmemeye, büyük beklentiler içine girmemeye çalışın. İnsanları olduklarından büyük görmeyin. Onlardan karşılayabilecekleri taleplerde bulunmanız gerekiyor. Bugün 12 Nisan 2015 Pazar, Güneş günündeyiz. Oğlak Burcu'nda ilerleyen ay sabah 6.44'te Güneş'le kare açı yapacak ve son dördün fazına ulaşacak. Geçtiğimiz ay başlayan iş ve girişimlerimizden sonuç aldığımız bir dönemdeyiz. Oğlak Burcu'ndaki ay 11.16'da Koç burcundaki Merkür'le kare açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Gün boyu duygu ve düşüncelerimiz arasında denge kurmakta zorlanabiliriz. İletişimlerimizde meydana gelecek zorluklar ilişkilerimizi etkileyebilir. Sabırsız ve inatçı tavırlardan uzak durmalıyız. Ay boşlukta olacağı için önemli işleri biraz ertelemek daha doğru olabilir. Ay akşam 20.45'te Kova burcuna geçecek. Özgür ve yaratıcı enerjiler bizi sosyal konulara yönlendirebilir.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz